Sevgili Terazi Burcu dostlar, hepinize selam olsun. Mayıs ayı sizin için nasıl enerjilerle gelecek? Mayıs ayında muhatap olacağınız konular, gündemler ne olacak? Ve bunları siz hangi enerjiyle karşılayacaksınız? Bunlara bakmak üzere karşınızdayım. Öncelikle Mayıs ayını hangi arketiple karşılayacakmışsınız? Onun için bir kart çekelim. Ruh haliniz nasıl olacakmış genel olarak Mayıs ayında? Onun için bir kart alalım. Evrensel enerjiler sizin için nasıl çalışacakmış? Ve elbette ki doğanın ruhuyla size eşlik edecek ve sizin e, doğanız hangi enerjilerde olacakmış? Bunları bir belirleyelim. Sonra da onar günlük süreçlerde Mayıs ayı nasıl geçecek sizin için? Gündemler ne olacak? Bunların da enerjilerini kartlardan talep edelim bakalım. Oo, en büyük dilek kartıyla geldi. Genel olarak terazi burçlarının gündemlerinde aile, yuva olmakla ilgili e, gündemlerin olduğu, bir tamamlanma duygusunun, bir mutluluğun, dolu dolu duyguların yaşandığı, e, keyifli, bereketli, e, huzurlu bir Mayıs ayı olacak gibi gözüküyor. E, terazi burcu dostlar için. En azından deste enerjisinin genel vurgusu böyle. Ve bir yolculuk hali. Belki gerçekten bir yerden bir yere yolculuk. Belki Mayıs ayı genel olarak seyahatler halinde geçecek. Belki de kendine dair, kendine doğru yaptığı bir e, ruhsal yolculuk da mümkün. E, ama belli ki Mayıs ayı onlar için mutluluğu, huzuru, keyfi, aile duygusunu, dolu dolu o doygunluğu yaşadıkları, hayal ettikleri, diledikleri bir süreç içerisinde ve bunu da yollarda ve yolculuklarla yaşayacağı bir dönem olacakmış ve harekete geçecekmiş. Bunun için harekete geçecekmiş. Belki de bazı, kolektifteki bazı terazi dostları için durum şudur.
Eğer böyle bir aile, böyle bir e, tamamlanma, böyle bir tatmin duygusu yaşamak istiyorsan bunun için e, hem fiziksel hem de manen bir yolculuğa çıkmalısın. Rotanı belirlediğin, hedeflerini belirlediğin, bunun için yapacaklarını ya da geride bırakacaklarına karar verdiğin ve bu noktalarda da harekete geçeceğin bir e, süreç olmalı diyor enerji destelerin enerjileri. Bunu yapanlar, herkes kendine göre alsın burayı dostlar. Bu yolculuğa çıkıp bu hedefler için harekete geçen dostlar e, var olacağı gibi kolektifte henüz bu istediği şeyler için, istediği bu mutluluk için hmm, gerek neleri yanına alacak, neleri geride bırakacak, bunun planlarını ve hedeflerini yapanlar da olabilir. Peki gelen e, arketip melek arketipiyle geldi. Diyor ki hem kendine hem de etrafında ihtiyacı olanlara hiçbir karşılık beklemeden yardım etme enerjisinde olacak dostlar varmış terazi burçları içerisinde. Eğer bunu sağlıklı nitelikte çalıştırırsa, eğer gölge nitelikte çalıştırırsa o zaman da etrafındaki insanlara yardımcı oluyormuşçasına bir melek e, maskesi altında kendi çıkarları için, şeytani tarafları için, kendi tatmini için o insanların e, yumuşak karınlarını kullanan, onlara yardımcı oluyormuş gibi yalandan bir e, iyilik ve yalandan bir destek olma haliyle aslında kendine çıkar sağlamakla ilgili bir enerjide çalışabilirmiş burada. Ee, evrensel enerji kartı Mars'la geldi. Mücadele, hırs ve öfke. Aynı zamanda bunu savaşmak için kullanabilme e, potansiyeli, yoğun tutku, yoğun cinsellik ve libido artışı ile birlikte eril enerjinin de yükselişi. E, sevgili dişil terazi dostlar, e, belki hayatınıza e, bu yoğun duyguları yaşayacağınız bir eril enerji gelebileceği gibi sevgili e, eril terazi dostlar, o zaman sizin bu e, eril enerjinizin daha yüksek olacağı, libido artışınızın yüksek olacağı, mücadele etmeniz gereken her konuyla ilgili o gücü, kudreti bulacağınız e, her iki e, enerjide. Fakat bunu öfkeyle, savaşmak için hırsla kullanma ihtimali var ki keza E, sarmaşığın ruhuyla geldi. Sizin doğanızda, kendi içsel doğanızdaki enerji içe ise karışıklık ve karmaşıklık içerisinde olacakmış. Çevrenizi saran, sarmalayan insanlar, konular, olaylar sizi sıkışıp sıkıştırıp boğar ve çözülemeyen bir takım problemlerin olduğu bir süreç olacakmış Mayıs ayı. Ruhsal olarak en azından sizin içerinizdeki enerji bu olacakmış ve diyor ki ruh halinizin enerjisi de bu beni sarıp sarmalayan, etrafımı e, sık boğaz ederek beni e, problemlerin içinde tutan e, insanlar, ilişkiler, işler, güçler, her neyse ya da inanışlar, düşünce kalıpları, bunlardan kurtulmak için çözüm benim elimde dediğiniz ya da ruh halinizin en azından bu çözüm senin elinde dediği bir süreç olacakmış. Peki ilk on günün enerjilerine bir uyanış var. Daha doğrusu e, sistem diyor ki uyanmak zorundasın. Net. Bu gerekli. Huzur ve mutluluk istiyorsun. Hem de bunu tamamlanmış bir halde, hem de bunu sevgiyle, aile duygusuyla, bir çatı altında olmakla, bunun için emek vermek, verdiğin emeklerin karşılığını toplamakla ilgili bir yerden istiyorsun bunu. Dolayısıyla bunu istiyorsan, bu huzur ve mutluluğu istiyorsan önce uyanman şart diyor. Bugüne kadarki kısır döngülerin, seni bu arzundan, isteğinden ya da bu tamamlanma halinden alıkoyan alışkanlıkların, e, o huzuru, mutluluğu bir türlü bulsan da sürdürememe halinle ilgili bir uyanış yaşamalısın diyor. Bu uyanışı e, Mayıs ayının ilk on gününde yaşayacak sevgili Terazi burcu dostlar olduğu gibi e, sistemin bu çağrısını e, yeni yeni duyacak olan dostlar da var. Peki ikinci on gün ne diyor? Bir yokluk enerjisi, bir günah <laughs> çağrı ve bir kontrolü ele alma enerjisi. Yani şimdi bu kadar e, güzel güzel istekler, harekete geçebilecek sistemin desteği, o yolculuğa çık, kendine doğru bir yolculuğa çık ki erdiğin ve ermen gereken noktaları, karanlıklarını aydınlatacak şekilde yüzleşmelerini, dolayısıyla bu ifşanın, bu aydınlanmanın üzerine gelecek şifayla yepyeni bir mutluluğu nasıl inşa edeceğine dair enerjiler aktif. Oysa ikinci on gün ne yapıyor Terazi burcu dostlar? <clears throat> Bir yokluk, bir terk edilmişlik ya da bir terk etme enerjisiyle yine içlerindeki şeytana uyan, daha doğrusu içlerindeki o karanlık yönün kontrolü ele aldığı ve yine kendisini buradaki o tamamlanma halinden uzaklaştıracak, hatta buraya kastedecek şekilde bir enerjiyle baş başa kalacaklar gibi sınanacaklar. Yani ve dolayısıyla da bu yokluk enerjisi, bu terk edilmişlik enerjisi, bu bir travmadır da çocukluktan beri gelen. Yani böyle bir düzen ister fakat tam bunu elde edecekken, tam bunun için elinden geleni yapmışken beni nasılsa terk ederler ya da bu nasılsa bana nasip olmaz, bu huzur ve mutluluk benim için daimi olmaz inancıyla kendi kastetmeye başlar. Tam da öyle bir enerjiyi bahse-, enerjiden bahsediliyor burada. Yani tam da hedefe varıp o mutluluğu yaşayacakken içsel korkularının kontrolü ele alıp bu durumu yıkmak üzere kendi kendini sabote ettiği, sonra da işte gene olmadı diye bir yokluk enerjisiyle baş başa kalacağı bir ikinci on gün hmm, olacak gibi gözüküyor. Peki son on gün diyor ki sana duygusal olarak bereketi içinde, nasibi içinde, e, duyularının, sezilerinin kuvvetlendiği ve o duyular ve sezilerle birbirinize bağlanacağın, sistemin de gözünün ve e, elinin üzerinde olacağı yepyeni duygusal bir başlangıç vaat ediyorum. Ancak bunun için bir bilgeliğe gelmen lazım diyor. Yani ermişle açtık, bilgeyle kapatıyoruz ayı. E, aynı sembolizmadır bu, farkındaysanız. Aynı asa, aynı e, fener, mum aydınlatılma hali, e, aynı simgeler vardır şifaya dair, uyanmaya dair. Dolayısıyla eğer sen sana Mayıs ayının ilk on gününde yaşatmaya başladığımız bir takım olaylarla uyanarak ve o günaha girmek üzerine ya da korkularının ele geçirdiği yerden hareket ederek devam edersen kalbin incinecek. Sana verdiğimiz bu başlangıcı, bu kalp kırıklığı ve incinme duygusunu yaşamamak adına uyanarak e, değerlendir diyor burası. Peki ben burada içsel korkularıyla kendi kendini sabote etme ihtimali olan terazi burcu dostlar için Rumi'den bir destek isteyeceğim. Yani ne yapılması gerekiyor burada?
Ah, kesinlikle e, istikrarlı, istediğin o istikrarlı hayatı, istikrarlı düzeni, aileyi hem kurabilecek hem de sürdürebilecek kudretin var. Dolayısıyla kalbinin sesini dinle, korkularının değil diyor. Kalbini dinlersen senin için müjdeler var. Keza burada bir tamamlanma, kendi talihini, kendinin yaratacağın ve kader çarkını, yani o çarkı feleği kendi e, gücünle tamamlayacağın bir döngü burası diyor. Kadersel de bir yer. Eğer burada döngüyü içsel korkularınla açarsan, o zaman o korkularınla yüzleştiğin ve o korkularının getirisi olan kalp kırıklığını yaşarsın diyor. Eğer burada e, uyanarak ermiş kartının getirdiği o uyanıklıkla yaşarsan, o zaman açacağın yeni döngü tam da bu tamamlanmayı istediğin yerle ilgili gelir diyor. Üçleyelim derken dörtledik. <laughs> Çok güzel bir son oldu bu. Ee, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak yari kurtaracağım. Yani buna muktedir olan bir duyguyla İmparatoriçe kartı geldi. İşte bu mutluluk yuvasını kura, kurmaya e, ve bu mutluluğu hak ettiği gibi yaşamaya sistem hem eril hem dişil e, terazi burçlarını müjdeliyor. Yani bu konuda e, gerekeni yapar uyanırsan e, senin için bu bir müjdedir diyor. Eril dostlar İmparatoriçe e, enerjisinde bir dişille bunu yaşayabilir. Böyle bir döngüyü başlatabilir. E, dişil dostlar da, terazi burcu dişil dostlar da onlara bu mutluluğu verebilecek e, duyguya, hakimiyete sahip ve bu düzeni istikrarlı bir şekilde kurduğu gibi sürdürebilecek olan bir erille e, bu mutluluğu yaşar diyor. Yani böyle iş, güç vesaireden ziyade görüldüğü gibi bir ilişki üzerinden geldi. Demek ki terazi burçlarının e, Mayıs ayı e, ikili ilişkilerle gelecek. Keza e, Nisan'daki e, hem dolunay hem güneş tutulması zaten bize özellikle terazi burçlarının e, yerleşimlerinde ikili ilişkileri e, şifalandırmak üzerine bir enerji başlattı. Dolayısıyla e, Mayıs ayları da öyle geçecek gibi gözüküyor. Peki ben aldım, kabul ettim. Dinlediğiniz anda size de şifa olsun.